Günaydın. Bu videoyu hangi günden izliyorsanız size o günün sabahından bir günaydın. Güne tabii ki de çayla başlıyoruz. Kahveyi tercih olanlar da olabilir tabii ki ama benim tercihim her zaman çaydan yana. <laughs> Evet, edebiyat öğretmeninin Good morning'li bardağı. <laughs> Şimdi kesin bunu da eleştirenler çıkacaktır. Sen ne biçim edebiyat öğretmenisin? Türkçe yazılı bir şey alsana. Neyse, hediye olarak gönderirseniz kabul ederiz, kullanırız. Evet arkadaşlar, güne başlarken bana göre en önemli kural güne pozitif başlamak. Çünkü gerçekten bu günümüzü etkiliyor. Hani ister çekim yasası deyin, ister kaderine yazmak deyin, isterseniz başka bir şey söyleyin. Bunun çeşitli tanımları var ama evet, güne öf, pöf, lanet olsun, lanet gün diye başlarsak emin olun ki o bütün gün çok kötü geçiyor. Ama güzelliklerle, mutluluklarla, yeşille, doğayla başlarsak ben pozitif geçeceğine inanıyorum. Doğayı selamlayın. Merhaba çam ağaçları. <laughs> Etrafınızda ya da evinizde çiçekleriniz varsa bunlarla konuşabilirsiniz. Ve arkadaşlar bunlar kendi kendine konuşmak değil asla. Çünkü onlar da bir canlı. Evet, size denk gelen sabah biraz kapalı. İstanbul'da gri bir gün. Ama yine de pozitiflikten ne yapıyoruz? Vazgeçmiyoruz. Arkadaşlar Karam'a şimdi bir çay ikramında bulunacağım. Bakalım içecek mi? <laughs> Gel Karam. Çay. İster misin aşkım? İstemedi herhalde. Gel Karam. Gel. Al oğlum. Karam. Karam. Hayatımız da bazen bu şekilde sonbahar yaprakları gibi olabiliyor. Bazen renkli, bazen hüzünlü. Tıpkı doğa gibi. Doğa da bir canlı. Doğanın da bana göre duyguları var ve sonbahar hüzün mevsimi. Evet, yapraklarını döküyor. Çünkü baharda tekrardan yeşillenmek için.
Her şey bizim için arkadaşlar. Her şey. Onun için bugün yapraklarımızı döktüysek yarın da çiçek açmasını bileceğiz. Ve her şeyin geçici olduğunu bilerek hareket etmeliyiz. Bugün kötü bir olay yaşamış olabiliriz. Ama yarın çiçek açmayacağımızın garantisi yok. Aslında biz ne düşünürsek kendimize onu çekeriz. Evet, hayatın rengi ne diye sorarsak kimine göre sarıdır, kimine göre yeşil, kimine göre siyah, kimine göre gri. Evet, size göre hayatın rengi nedir sizce? Hepimiz zor zamanlardan geçiyoruz. Geçmeye de devam edeceğiz. Zor zamanlardan geçiyoruz diye pes etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu sonbahar yaprakları döküldü, döküldü, döküldü ve sonunda ne olacak? Baharda çiçek vermeye başlayacak. İnsan ömrü de böyle. Döküldüğümüz zamanlar da olacak. Çiçek açtığımız zamanlar da olacak. Ve anı biz nasıl görüyoruz? Biraz da bizim elimizde. Siz her olaydan olumsuz bir sonuç çıkarırsanız hayatınız kötülüklerle, olumsuzluklarla. Ama kötü olan bir olaya iyi tarafından bakarsanız daha pozitif olursunuz. Biz pozitif olduğumuz zaman düşüncelerimiz, beynimiz, zihnimiz tıpkı bu gökyüzü gibi bu sonsuzluk. Ama siz gökyüzünün bu maviliğini görmeyip sadece kötü olana odaklanırsanız hayat da size kötü yönlerini gösterecektir. Bu hayatın basit bir denklemi aslında. Biz ne görüyorsak hayat da bize onu verecektir. Şu açıdan ele aldığımız zaman siz hayatın dökülmüş yapraklar bölümünü mü görüyorsunuz yoksa gökyüzünün maviliğini mi? Şimdi hangisine odaklanırsak biz yaşamımıza onu çekmiş oluruz. Daha önce de belirttiğimiz gibi kötü şeyler, olumsuz şeyler hep olacak hayatta. Kimsenin hayatı güllük gülistanlık ya da dört dörtlük değil. Ama biz bu kötülüklerden sonra güzelliklerin geleceğini bilmeliyiz.
Ve dökülmüş yapraklara değil, gökyüzünün sonsuz maviliğine odaklanmalıyız. Çünkü evrende her şey sonsuzdur. İyilik de, kötülük de. Daha sonra da patili dostlarımızı selamlıyoruz. Günaydın. Karam. Uyandın mı oğlum? Ah, benim oğlum da uyanmış. Uykusunu almış. Gözleri çapaklıymış. Ablası da gözlerini temizliyormuş. Karam. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Abla seni seviyor mu? Abla senin bu ıslak burnunu yesin mi? Yoksa patini mi yesin? Patiler. Pandam benim. Sen benim pandamsın. Pati ver oğlum. Pati ver. Aferin benim oğluma. Aferin. Sen sürekli sevilmek istiyorsun. Sürekli. Ama ben de seni çok seviyorum, biliyor musun? Günün sonunda eve geldiğinizde sizi böyle bekleyen patili dostlarınız olsun. Ve şunu unutmayın ki insanlardan daha iyi arkadaşlık yapıyorlar. Arkanızdan konuşmuyorlar. Dedikodunuzu yapmıyorlar. Hakkınızda olur olmadık şeyler konuşmuyorlar. Ve en önemlisi sizi yaşadıklarınızla yargılamıyorlar. Çünkü onlar her daim sevgi istiyor ve sizi karşılıksız seviyor. Patili dostlarımız iyi ki var. Benim oğlum da iyi ki var. Pati ver aşkım. Aferin. Benim oğlum çok akıllı ve çok tatlı. Benim oğlum çok tatlı.
Evet, tedavi sürecinde de daha önce de anlattığım gibi benim en yakın arkadaşımdı. En yakın dostumdu kendisi. <laughs> Allah'ım, yememek için zor tutuyorum kendimi. Bu ıslak burun, bu ıslak burun. <laughs> Karan, bir daha pati ver. Bir daha pati ver oğlum. Bir daha pati ver. Hadi aşkım. Bu kara kara gözler. Evet. Sevince bakın, sevince. Sevilmeye bakın. Allah'ım. Sürekli böyle sevilmek istiyor. <laughs> Uykun mu geldi ya? Uykun mu geldi? Bütün gün ne yaptın? Uyumadın mı? Oğlumun uykusu gelmiş. Oğlumun uykusu gelmiş. Rahatlığa bakar mısınız? Şu rahatlığa. Şimdi ben senin bu patini yemez miyim? Patini yiyebilir miyim Karam? <laughs> Bakalım Karam Bey ne diyor? Allah'ım çok tatlı ya. Isıracağım ya, ısıracağım, ısıracağım. Daha sonra hayata size bu güzel günü yaşamanıza fırsat verdiği için teşekkür edin, şükredin. Gerçek olan bir an varsa o da şu andır. Evet, bakış açımızı buna evrilterek her andan keyif almalıyız. Çünkü bugün, bugün batımı bir daha yaşanmayacak. Tıpkı güneşin bugün tekrar doğmayacağı gibi. Her gün, her an çok farklı, çok özel. Her gün bize verilmiş bir armağan. Her anın tadını çıkarın. Canınız ne istiyorsa, abartmadan tabii ki, <laughs> onu yapın. Ve kendinize çok iyi bakın. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Hoşça kalın.